Sonrasında Allahu Teala feiza azemt, yani bir şeye karar verdiğin zaman, azmettiğin zaman, tamam artık <clears throat> bunu yapacağım diye. Yani istişareden sonra herhangi bir işe karar verdiğinde, istişareye ihtiyaç hissedilen bir konularda tabii, o zaman fetefekkel alallah, Allah'a tevekkül et. Yani ne demek Allah'a tevekkül et? Kendi güç ve kuvvetinden teberri et, uzak dur. Allah'ın güç ve kuvvetine tevekkül et. Tam bir işe karar verdin. Ya bunu ben gücümle, kuvvetimle, etrafımla, makamımla, malımla, mülkümle yapacağım diye değil, Allah'ın güç ve kuvvetiyle olduğuna inanarak, bu hususta Allah'a güvenerek, dayanarak hareket et diyor yani. İnsan bir işe karar veriyor, yapacağım, edeceğim, şöyle yaparım, böyle yaparım diye kendisini över, kendi gücüne güvenir, ondan sonra hüsran olur Allah korusun. Ama bazen kazanabilir, bazen elde edebilir. Onun için aslında bu gerçekte kayıptır yani. Fitneye düşüyordur o hususta. Onun için her halükarda güç ve kuvvet Allah'tandır. Allah'a dayanılması, güvenilmesi gerekiyor. Onun için Allahu Teala inna Allaha yuhibbul mutevekkil. Yani Allah tevekkül edenleri, yani kendisine iltica edip yönelen kimseleri sever. Allahu Teala tevekkülden geri koymaz. 160. ayet-i kerime İn yensurkumullahu fela galibe lekum. Eğer Allah size yardım edecek olursa size galip gelecek, üstün gelecek hiç kimse yoktur. Ve yehzulkum femen zellezi yensurukum min ba'di. Eğer sizi de terk edecek olursa, yüzüstü bırakacak olursa size kim yardım edebilir? Ondan sonra size kim yardım edebilir diyor.